Bolluk ve bereket için e, zenginlik bitkisi olan maydanozu dikebilirsiniz. Evinizde bir saksıya ellerinizle dikeceğiniz maydanoz büyüyene kadar evinizde bolluk bereketi artar ve yaşamınıza para çekersiniz. Ve yeni ay zamanı için edindiğiniz bir ay taşını bir gece öncesinden evinizdeki bir saksının dibinde bekletin. Böylece topraklanmış ve negatif enerjilerden kurtulmuş olacak. Ay taşı yarı şeffaf beyaz bir taştır. Özellikle eski Roma'da mücevher yapımında kullanılmış oldukça özel bir taştır. Ay taşı eski inançlarda aya benzediği nedeniyle sıkça kullanılırdı. Sezgileri artırıcı, dişiliği güçlendirici etkileri vardır. Gece toprakladığınız ay taşını yeni ay evresinde avucunuzun arasına alıp niyetlenin ve dolunaya kadar üzerinize taşıyın. Ay taşı oldukça güçlü bir enerji yükselticidir. Bu yüzden dolunay zamanlarında zaten ayın enerjisi yüksek olacağından bu evrede ay taşını taşımanıza gerek yoktur. Bu taş aynı zamanda derin bir içgörü verir. Rüyalarınızın derinleşmesine yardımcı olur. Eğer haberci rüyalar üzerine yoğunlaşmak isterseniz ay taşıyla bağ kurmanızı ve niyetlenerek çalışmanızı özellikle tavsiye ederim. Bunun yanında beyaz bir saksı ekeceğiniz biberiye evinizi, barkınızı kötü insanlardan, tabii iyi kötü diye yok da belki hani düşük frekanslı insanlardan korur. İster ev içinde ister kapıda büyüteceğiniz biberiye ile etrafınızdaki negatif enerjileri engelleyebilir, iyi enerjilerin yaşamınıza dolmasına yardımcı olursunuz. Evet, bu Nuray Sayar'ın Sayar'ın Ay Ritüelleri e, kitabından kısa kısa ım, alıntılar yaptım. Dünyanın en büyük mutluluğu başlamaktır. Canlı olmak iyidir çünkü yaşamak her zaman, her dakika yeniden başlamak demektir. Yolun ucunun nereye varacağını düşünmek beyhude bir çabadan ibarettir. Sen sadece atacağın ilk adımı düşünmekle yükümlüsün. Gerisi zaten kendiliğinden gelir demiş Şems. Tebrizi Şems. Yani e, bugün çok güzel bir gün. Hatta Eckhart Tolle'un da burada bir yazısı var. Cehenneme uzanan yolun taşları iyi niyetlerle doludur şeklindeki yaygın söz bu gerçeği işaret eder diyor. Yani hedefleriniz ya da eylemleriniz değil, kaynaklandıkları bilinç durumu önceliklidir. Öncelikle amacınız yeni bir gerçeklik, yeni bir dünya için temelleri kurmaktır. Temel orada olduğunda dış amacınız ruhsal güçle dolar çünkü hedefleriniz ve niyetleriniz evrenin evrimsel dürtüsüyle uyum içinde olur. Evet, ilk adımımızı atalım o zaman.